Kağızmanlı Hıfzi on dokuzuncu yüzyılın son çeyreği ile yirminci yüzyılın ilk çeyreği içerisinde yaşamıştır. Kars'ın Kağızman ilçesinde dünyaya gelmiş ve burada yaşamının büyük bir çoğunluğunu geçirmiştir. Medrese eğitimi almıştır. Küçük yaşta Kur'an'ı ezberlemiştir ve hafız olmuştur. Mahlası da buradan gelmektedir. Aşk, ayrılık, ölüm ve inanç konulu şiirler yazmıştır. Türkçeyi halkın konuştuğu Türkçe ile konuşmuştur. Şiirlerini saf bir Türkçe ile mümkün olduğunca dile getirmiştir. Kendisini tabiat aşığı olarak ifade edebiliriz. Aşk, ayrılık, hatta ölüm konulu şiirlerinde bile tabiat unsuru dikkat çekmektedir. Sefil Baykuş isimli şiiri ağıt özelliği taşımaktadır ve yaşamından izler barındırmaktadır. Kağızman'ın işgali sırasında Ruslar tarafından bin dokuz yüz on sekizde öldürülmüştür. Şimdi de Kağızmanlı Hıfzi'nin dizeleriyle baş başa kalalım. Emmim kızı aç kapıyı gireyim. Hasta mısın halin hatrın sorayım. Susuz değil misin bir su vereyim. Çaylarda çalkanan sellerin hani. Daha seyrangaha çıkamaz mısın? Çıkıp da bağlara bakamaz mısın? Kaldırsam ayağa kalkamaz mısın? Ver bana tutayım ellerin hani. Sen de Hıfzi gibi tezden uyandın. Uyandın da taş yastığa da dayandın. Aslı Hanım gibi kavruldun yandın. Yeller mi savurdu küllerin hani?